İsmim Çiler Kopan, e, Emeklilikte Adalet Derneği Edirne İl Temsilcisiyim. E, sekiz Eylül doksan dokuz sonrasında S G K girişi olup E Y T'yi kaçırmış olan grubun derneğiyiz biz kısacası. E, bir gün geç S G K girişi olup on yedi yirmi yıl fazla çalışmak zorundayız ve biz buna e, itiraz için dernekleştik. Hakkımızı arıyoruz. E, Emrah Bey de bizim derneğimizin Tekirdağ sorumlularından. Birlikte şu an aktif görev yapıyoruz.
İsmim Emrah Güler. Tekirdağ Çerkezköy grubundayım ben. Ee, Emeklilikte Adalet Derneği'nin kurulma amacı bir güne, bir aya, bir yıla on yedi yıl erkeklerde, bayanlarda yirmi yıl fark oluşması tamamen. altmış yaşına zaten e, işletmelerde elverişli çalışan göremiyoruz biz. altmış ölüm yaşıdır. İtirazımız var. Biz kademe, kademelendirme tablomuz var arkada. Kademeli bir şekilde sürdürülebilir bir çalışma hayatı için dernek adı altında toplanıyoruz ve buluşuyoruz.
Bizim gibi olanların desteklerini bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Merhabalar.